Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün GittiGidiyor'dan bir laptop masası aldım. Bu masanın montajını yapacağım. Malzemelerimiz, içinden çıkan malzemeler burada. 6 adet masa ayak tabanı, bağlantı noktaları vidaları, raf vidaları ve masanın kendi sabitleme vidaları. İlk önce ben böyle peteğin arasını kullandım. Bunlar temel ayaklarımız. Şimdi bu ayakların tabanlarını bu şekilde takıyorum. 6 adet. Biraz zor takılıyor. O yüzden şimdi bir çekiçle bir ufak vuracağım üzerine. Eğer sizin tutturacak yeriniz yoksa böyle bir kalorifer peteği arasına koyabilirsiniz. Kolaylık oluyor.
Durum bu şekilde. Şimdi bunları yaptık. Şimdi biraz daha sıkıştırıp genel montajına geçeceğim.
Şimdi bunun genel montajına geçmeden önce gelen malzeme ne kadar kalın, işimizi görür mü görmez mi? Bu internetten baktığınızda anlamayabilirsiniz. Bunun için bir adet kumpasla şimdi milimetresini ölçeceğiz. Evet, yaklaşık tam 20 milimetre. Ya bu da demek oluyor ki 2 santime tekabül ediyor. Bunu ölçelim. Evet, bu da 2 santim şu an gördüğünüz gibi. Yani profillerin kalınlığı yaklaşık 2 santim. 20 milimetre 2 santime tekabül ediyor. Gelen arka destekleme kolları, bakalım bu da kaç santim? Bu da yaklaşık 1 santim. 1 santim kalınlığında. Durum bu şekilde, daha net anlamanız için gösterdim. Şimdi diğer montajına geçiyorum. Şimdi arkadaşlar şuradaki vida deliklerini görüyorsunuz. Ben bu vida delikleri gelen yerleri şöyle işaretliyorum ki montaj esnasında kolay olsun. Bu peteğin arası da bunu tutmaya kolay oluyor. Ya bunu yaptıkça böyle kaydıracağız. Daha net olacak. Bak gördüğünüz gibi delik burada. Hemen şu üstten. Şimdi montajına geçiyorum.
Zaten gördüğünüz gibi demirlerin bazıları çok eğri. Şimdi bunun üzerine diğer demiri montajlayacağız. Birinci demiri montajlıyorum. Şu vidada. Başlıkları da bunlar. Bunlar çapraz olacak. Diğer demiri de hemen şu aşağıdaki şurada bir delik var ona.
Bunlar aynı zamanda elle sıkılabiliyor. Matkapla sıkılabiliyor. Şimdilik tutacak kadar yapıyorum. En son tekrardan bir vidalayacağım onları. Evet, şimdi geldik. Şuraya. Bir de yapsam ne olur? Çok sallamış. Evet. Mecburen böyle yapmak zorundayım. Şimdi bu çapraza montajlamak için birazcık bu tarafta salmam gerekiyor vidayı. Şimdi buraya tam oturması için bir tık salmam gerekiyor ki şu ortadaki vida da tutabilsin. Şimdi bunun için ilk önce şu görmüş olduğunuz, şöyle göstereyim. Bir adet vida var. Şu küçüğü ortaya koyacağız. Evet, şu anda tutması yeterli benim için. Ayrıyeten. Şimdi bunlara bir güzel sıkmam gerekiyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi vidaları sıktık. Artık sağlamlaştırdık. Şimdi düz bir zemine masayı koyup daha sonra tekrardan üst montajına geçeceğim. Şimdi arkadaşlar rafları kurduk. Demir ana bağlantılarını yaptık. Şimdi masayı ortaladık. Şimdi gördüğünüz gibi elimizde 1, 4, 6 adet ayak var. Bu ayakları vidalamak için şu ebatta 6 adet vidamız var. Şimdi bunları vidalayıp daha sonra masayı ters çevireceğiz. Bunu neden sırt üstü yapıyoruz? Kalkıp da yapsaydık kayma olurdu. Bu şekilde daha rahat çalışacağız. Ama şunu söylemek istiyorum. 125 TL aldım bunu ben. Yaklaşık 30 Kasım 2020'de. Şu an 144 TL olmuş. Dışarıda sordum, araştırdım. Yaklaşık profilin metresi 6 metresi 45 TL. Kaynak vesaire 300 lira falan var. 350'ye mal ediyordu bana. Ben ucuz bir şey alayım dedim bu şekilde. Yalnız biraz kaynakları falan çok iyi değil yani, onu söylemek gerekiyor. Mesela şuradaki kaynaklar falan, bağlantı noktası kaynaklar çok iyi değil. Zaten profilin kalınlığı 2 santim. 2 santim olduğu için de çok aşırı zorlamaya geleceğini zannetmiyorum. Neyse, şimdi şu ayakları bir montajlayalım, masayı bir ters çevireceğiz. Evet, montaj yapmadan önce metreye şey, burası yaklaşık 3 santim. 3 santim. Çünkü burada Gördüğünüz gibi bu demir kalkık ve daha bir demonte olduğu için isterseniz oynuyor. Bak. Ya bu konu biraz profiller zayıf yani. Onu söylemek gerekiyor. Onu göstermek için şey yaptım. Bakın profilin açıklığını görüyorsunuz. Evet. Arkadaşlar bitmiş hali bu şekilde. Aşağıdan görünüşü bu. Şimdi bunu ters çevireceğim. Bir de öyle bakalım. Arkadaşlar masamızı kurduk. Montajını yaptık. Benim aldığım üründe montaj şeması çıkmamıştı. Biraz da internetten faydalandım. Ben de bunu tamamen bir bilgi amaçlı olsun diye çekiyorum. Masa genel itibariyle iyi arkadaşlar. 120 santim uzunluğunda. Raf var. Raflara kitapla koyabilirsiniz. Ben bunu atölye çalışma masası olarak yapacağım. Çünkü hesapladım, kitapladım. Yani internetten almak daha ucuz. Gerçekten. Benim gibi bu işi bilen ama imkanı olmayan arkadaşlar için birebir. Şimdilik durum bu şekilde. Ben bunu sitenin altına koyacağım. Hepsi burada gitti gidiyordan aldım pardon. Durum bu şekilde bakalım. Şimdi ayaklarını biraz daha yükseltmeyi düşünüyorum. Artık o biraz da bana kalmış bir olay. Durum bu şekilde. Yani masa genel itibariyle iyi, güzel. Sıkıntı yok. Zaten şu ham suntanın tabağı olmuş 130-140 lira. Şu suntayı almaya kalksanız dışarıdan nereden baksanız size 80-100 lira, 80-90 lira alırlar. Profiller zaten öyle. Durum bu şekilde olduğu için internet almak daha mantıklı oldu. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bunu kanalımda yayınlayacağım. Sormak isteyen olursa oraya yazabilir. Yardımcı olmaya çalışırım.